Yine anasını satayım kapat yeri kapat şeref Ban geliyor arkadaşlar ban çiki çiki ban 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 çiki Bir şey diyeceğim bana neden sürekli ar arkadaş isteği geliyor ben anlamadım Abazasınız oğlum abazasınız abazasınız, abazasınız. eklemeyin kızlar eklemeyin Selam, Selam. Evet Cihan abi ben diyecek. Cihan abi diyecek. Mezarcı diyecek. Evet. Cihan abi. Cihan <laughs> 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 abi ne oluyor? Ya ya? <laughs> abi. Ya? Nasıl, sen ne yapıyorsun? Sen kimsin? Kimsin sen? Oğlum sen tamam, kimsin? <laughs> sen, kimsin? Sen. Bir dakika Kevser dur. Dur ben çözdüm işi. Tamam tamam. İnandım inandım tamam miyorlarsa bir He? YouTuber var mezarcı diye. Bu PUBG Mobile videoları çekiyor. İnanmıyorum. Oha <laughs> ne diyor? Cihan abi Nerede sana şey? on sana on, on sekiz tane motor atma. Şunu basacağım. Bak hızlı basıyorsun abi bak gördün mü bak. Bastın. Ali hile adam Ali hile ya Allah belanı versin Bu ne la Ana Arapmış lan bu Türk sandım ben Taşıyıcı diye bir çocuk kaldı sandım sonra Türk diye konuşacaktım Arapçı çıktı Hem orada kaldı ha bro İşte gidiyorum bir şey demedim. Arkadaş bezdum da bezdum ya. Ta militariden beri sürünüyorum ya. Eşli beşenesine, beşinesine başlayacağım ya. Sıçacağım Fatih'ine de kasmasına da ya. Arkadaş sürüne sürüne için alıyoruz. Verdi puan 5 ya. Beni bu işe kim soktu ya? Şimdi adama vuruyorum ben. Adama can canı gitmiyor lan adamın. Oğlum bu ne lan adama hasar ya e. Görüyorsunuz mu? Adam ölümsüz lan Ama liderle devrettim daha üzücü Çalar <laughs> bana bir çay koyar mısın ya? Liderim abi yapma Ay niye <laughs> kaşınıyorsun yani? Bir çay alalım ya Abi hadi kapat şu videoyu <laughs>